Build zamanı. Yi'ye çok klas bir build. Hem de ayakkabısız. Bu arkadaşımız bu yorumu attıysa bu video gelecek. Önemli şeyler var. Jungle'da oynuyorsunuz. Büyü olarak ise flash almıyorsunuz. Çarp tutuştur. Ruh olaraksa mavi ruhu alıyorsunuz. Skill fulllemesi olarak Q, E, W fullliyorsunuz. Rün olaraksa tabii ki ölümcül tempo, alt rünleri de bu şekilde olacak. Build'e gelirsek zaten Master Yi'ye saldırı hızı kasacağımız 2-2-4. Mahvolmuş kralın kılıcını alıyoruz adamı yavaşlatmak için. Mahvolmuş kralın kılıcını daha iyi stackleyebilmek için Guinsoo alıyoruz. Hem de skill'lerimizin bekleme süresi hızlı gelecek. Bu iki item çok önemli. Üçüncü item ise aklın sonu olacak. Bu da size ekstra hareket hızı, düz vuruşunuzu güçlendirecek, büyü hasarı verecek. Çok hızlı vuracağınız için o büyü hasarının da önemi var. Bunlardan ayrı ise diğerlerini tankımsı yapıyoruz. Bu 3 tane item core build, diğerleri tank. Mesela omurga kıranı alacağız. Çünkü Master Yi ile ayrı ittireceğiz. TF'lere de katılacağımız zaman olur. Ayrıyetten Kraken alabilirsiniz. Çok ölüyorsanız Kalkanya'yı alabilirsiniz. Ya da ittirmenizde yardımcı olacak Titanic Hydra'yı alabilirsiniz. Tank olanı. Düz bir oyunsa onları alın zaten. Eğer farklı olaylar varsa ölümün dansı da olur. Koruyucu melek de olur. Bunlar da tercih edilebilir. Senin istediğin build varsa yorumlara yaz.